Herkese merhaba. 2021'in ilk canlı yayınında birlikteyiz. Şimdi bu yıl çok sık duyduğumuz kavramlardan bahsedeceğiz aslında bugün. Biliyorsunuz ki bilişsel ve duygusal zeka olmak üzere iki farklı türde zekamız var ve hayatı nasıl yaşadığımız da aslında ikisi tarafından belirleniyor diyebiliriz. Bu noktada da salgınla birlikte bizim daha da sık duyduğumuz kavram duygusal zeka oldu. Bunu da şimdi uzmanından, duygusal zekayı böyle çok iyi anlatan uzmandan öğrenmek istiyorum. Çok yönlü bir konuğum var bugün. Hem Infonet Genel Müdürü, bilgi teknolojilerine yönelik bir şirkette genel müdür, hem de satış, yönetim, performans, yaşam koçu ve eğitmen Taner Özdeş bizlerle. Hoş geldiniz Taner Bey.
Evet, evet, hoş, iyi saydım valla. Güzel reklam oldu. <chuckles>
Atlamadan saydım hepsini. Tam oldu değil mi?
İyiyiz. Dün acayip yorgundum. Bütün yılın yorgunluğu çıktı herhalde. Bugün iyi kalktım yani. Dün bayağı bir yorgundum. Yani yılbaşına bile 11.30'da uyuyakaldım. <chuckles>
Tamam, ben de tam bundan başlayacaktım. Mesela benim de yılbaşı hiç yılbaşı gibi gelmedi bana da. Şimdi bugün de yeni yılımızın ilk programı ama bu yeni yıla tabii çok farklı girdik biz aslında.
Evet.
Bambaşka bir yeni yıl oldu.
Evet.
Çünkü eskiden işte böyle kutlamalar yapıyorduk, kalabalıklarla beraber eğleniyorduk. Bu sefer evdeydik. Üstelik yasak vardı. Daha da böyle bir tuhaf bir durumdaydık açıkçası.
Evet.
O yüzden ben de hiç kendimi yeni yıla girmiş gibi hissedemedim Taner Bey.
<chuckles>
Normal bir gündü diyebilirim. Sizin yeni yılda hisleriniz nasıldı?
Ya ben yeni yıl akşamlardan hiç sevmem. Yani ben çok gereksiz bir fuzuli, biraz yani zorlamayla olan bir şey olduğu için hiçbir zaman hayatım boyunca sevmedim yılbaşlarını. Yani gereksiz, ben hemen 12 olunca birden de aşırı mutlu oluyorsun filan falan. Bana çok gereksiz bir baskı gerekiyor üzerimde. Yani o yüzden çok sevmem. Bu sene de vallahi evde olduğumuz için tabii erken yemek yedik.
Hı hı.
Biraz da alkol alınca doğal olarak 12'yi zor bulduk. <chuckles> Hani ayıp olmasın 12'de kalkıp tekrar yattım. <chuckles> Yani öyle yani çok
<chuckles> Hepimizde öyle oldu herhalde. Ben de çok erken yattım yani. Önceden son böyle saymayı bile çok heyecanla beklerdim. Bu sefer öyle bir şey olmadı.
Televizyonda da bir şey yoktu yani. Televizyonda enteresan. Televizyonda iki program var. Bir tanesi Acun'un vardı programı. Öbür tarafta da İbo vardı. Ya dedik ne enteresan yani. İbo tabii benim jenerasyon. Acun da benim oğlumun jenerasyonu. Ondan sonra ne kadar büyük fark var arada yani inanılmaz bir fark var. Yaşlar çok ufak ama çok başarılı.
Evet.
İnsanlar 28-30'una gelmeden sanatçılar bir noktaya geliyorlar.
Yani 40 bile yaşlı oluyor genelde artık bugün dünyada. Sanat, spor gibi böyle çok yaratıcı meslekler.
Şimdi bir de tabii çok farklı bir dönemden geçiyoruz. Aslında biz yeni yıla dün girdik diyoruz ama biz yeni yıla aslında dün girmedik. Biz aslında çok farklı bir yıldayız. Mart'tan beri diyebiliriz buna, o pandemiyle beraber işte.
Evet.
Ve bütün ezberlerimiz bozulmuş durumda. Çünkü herkes aslında bu durumu yeni yaşıyor. Aynı anda yaşıyoruz. O yüzden böyle sanki hani elektrikler kesildi de herkes böyle el yordamıyla bir kendisi karanlıkta yönünü bulmaya çalışıyor gibi diyebilir miyiz? Ve bu noktada da şöyle bir şey var.
Şimdi çok çok
Şimdi toplum bilimciler çıkıyor, sosyologlar çıkıyor. Ama aslında herkes bu durumu ilk kez yaşıyor.
Evet.
Ama yine de tabii ki biz tavsiye almak için sizin gibi tecrübeli uzmanların yol göstereceğine inanıyoruz. Siz neler dersiniz? Sizin hayatınızda neler değişti koronayla?
Şimdi bir kere 2020 diye bir belgesel var Netflix'te. Dün dikkatimi çekti. Herkesin seyretmesini tavsiye ederim. Bu oldukça güzel, bütün yılı özetleyen bir şey. Şimdi şöyle, benim hayatımı nasıl değiştirdi? Şimdi esasında bunu birkaç kere anlattım ama bir daha anlatayım. Bir kere bu ben Şubat ayında kayağa gittim. Şubat'ta kayaktaydım, Fransa'daydım. Mart ayında pandemi başladığı zaman Afrika'daydım. İş için Afrika'ya gittim.
Oo.
Tabii tabii, Cape Town'a gittim. Afrika'daydım. Bu Kaspersky için bir toplantı var.
Süpermiş.
İş toplantısıydı. Ve o zamanlar daha bu çok fazla yayılmamıştı bu. Daha doğrusu ben ciddiye almıyordum. Öyle diyeyim. Ciddiye almıyordum. Gerçekten hiçbir zaman yani Mart ortasına kadar hiç ciddiye almadım. Yani pandemiyi. Trump gibiydim yani. Trump nasıl bakıyor şeye? <laughs> O hala ciddiye almıyor da.
<chuckles>
Ondan sonra Amerika'da yine bugün 20 milyon vaka, acayip vaka sayıları falan inanılmaz artmış durumda.
Evet.
Ondan sonra şirket olaraktan birkaç kere böyle azalttık personeli. Sonra tamamen şirketi, yani Mart ayında, Mart ayının sonunda
Home office'e geçti.
tamamen yok, şirketi %100 2 ay, hatta 2,5 ay kapattık. Yani şirkete gittiği, tabii tabii şirketi kapattık yani.
Ha, komple kapattın. Hı hı.
Kapatınca %100 eve geçince işte onunla ilgili hatta LinkedIn'de de paylaştım. Bir telefonun sırrı diye bir yazım var. Olay şu tabii ki birden dijitalleşme ihtiyacı oldu. Fakat hiçbir şey bilmiyorum. Yani Zoom hayatımı kullanmamışım. Şimdi bak mikrofonum var, ışığım var. Bunların hiçbiri yok. Ondan sonra ilk önce oğlum var şans.
Evet.
Oğlum benim Kanada'da yaşıyor. Fakat şans o da oturma müsaadesi için buraya geldi. Hala burada. Dönecek inşallah seneye. <laughs> Bu sene pardon, 2021'de. Onun olmasıyla ondan da biraz destek aldım.
Teknolojik anlamda bir kere yeni bilgisayar aldım. İnternetim yetersizdi. İnternetimi yeniledim. Işık aldım, mikrofon aldım. Instagram canlıyı öğrendim. Ki 40 tane yakın program yaptım Instagram'da. YouTube kanalımı açtım. YouTube kanalım yoktu. Yani vardı ama çok dağınıktı. YouTube kanalımı açtım. Yani tamamen hayatımı dijitale dönüştürdüm. Çünkü baş şansım yoktu yani. Yani başka şansım yoktu.
Evet, komple hayat bu tarafa gitti zaten.
Başta uyku saatlerim darmadağın oldu yani. 3'te yatıp <chuckles> 8'de 9'da kalkıyordum. Gece yani gece yatmama hissi, yani geceleyin daha fazla ayakta kalma motivasyonu oldu. Sabah da o yüzden de mecburen ben 6 saat uyuduğum için sabah da mecburen daha geç kalkmaya başladım. Çünkü spor rutinim bozuldu. Yani bütün davranışsal rutinim bozuldu. Ben çünkü biraz yapay zeka gibiyimdir. Yani sabah rutinlerim çok kıymetli. Yani sabah ben yatağa kalktıktan sonra işe gidene kadar ki 3 saatim planlıdır. Hiç aksamaz o. Şimdi o 3 saat bozulunca bütün vücut saati bozuldu. Yani bütün darmadağın oldu.
Evet, bütün aslında hepimizde bu yaşandı. Bütün planlarımız bir anda değişti yani ve biz bunu kendi kontrolümüz dışında kaldı. Bir anda ne yapacağımızı tabii ki şaşırdık ama çoğunlukla da işte dijitale aynen öyle uyum sağlamış olduk.
Evet.
Şimdi bir de şöyle bir durum oldu işte.
Evet.
Bu özellikle son zamanlarda zaten şimdi program başlamadan önce siz de dediniz ya bana hani hep makyaj diye konuştuk. Ben de şu noktaya geleceğim. Şimdi estetikler yapılıyordu işte. Hemcinslerimle benim çok fazla estetik görüyoruz işte. Kaş aynı, burun aynı, dudak aynı, mimikler aynı.
<chuckles>
Şimdi son zamanlarda da duygularımızı aslında tam olarak yansıtabiliyor muyuz, yansıtamıyor muyuz? Davranışlarımız biraz daha böyle onlar da estetik mi oldu, biz hep aynı mı olduk artık, robot gibi mi olduk? Duygularımızı karşı tarafa geçiremiyor muyuz? Bu noktada duyguları geçirmenin bir yolu var mı şu anda?
Evet. Var tabii, olmaz mı? Var. Bizim işimiz bu. Yoksa ben aç kalırım yani. <chuckles> Benim işim beden.
<chuckles> Neler peki o yollar Taner Bey? Duyguları nasıl karşı tarafa aktarıyoruz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi bak, insan tabii, insanlar botoks yapıyor. Zamanında ben bu gülümseme dersleri veriyordum insanlara. Japonya'da bak inceledim. Japonya'da tabii insan hiç gülümsemiyor. Çünkü niye yok? Çünkü kaşları yok. Yani Japonların kaşı olmadığı için gülümsemiyor. Onun için hepsi kaş ektiriyorlar. Yani suni kaş yapıyorlar ki gülebilsinler diye. Şimdi Türkler de botoks yapıyor kadınlarımız. Amerika'da botoks artık promosyon olarak bile veriliyor yani. O kadar ayağa düştü botoks. Şimdi botoks yaptığın zaman, mesela ben hiç botoks yok, 58 yaşındayım. Hiçbir şey, üzerimde hiçbir şey, her şey bana ait.
Evet.
Yani bazen soruyorlar, saç senin mi, ne bileyim cildine bir şey yapıyor musun? Tabii takviye kullanıyorum. Takviye kullanıyorum. Ciddi anlamda takviye kullanıyorum 20 yıldır vitamin anlamında. Onun dışında krem tabii kullanıyorum. Ama başka bir şey kullanmıyorum. Tamamen sporla, sporun kimyasal etkisiyle vücuduma o spor yapınca vücudunuzda belli salgılar oluşuyor. O salgılar sizi 10 ile 15 sene genç tutuyor. 10 ile 15 sene. Tamam. Ben de yani 45 diyorlar bana. Demek ki beni 12-13 sene idare etmiş bakalım. Yani şu anda sporun bana bir 10 sene ilave avantajı olduğunu düşünüyorum. Saçların tabii avantajı var. O babadan geliyor. Ondan sonra tabii gülümseme önemli bir şey. Göbeğim yok. O da önemli. Yani kel, göbek.
Peki ama şimdi böyle yüz yüze gelemiyoruz. O duyguları şimdi nasıl yansıtıyoruz? İşte dokunamıyoruz, sarılamıyoruz.
Geleceğim, geleceğim. Konuyu ben dağıtmayı çok severim dağıtmayı. Sen de kontrol hemen beni alıp içeri sokuyorsun hemen. Dur bakalım.
<chuckles> Bugün işte bu kontrolle yönetimi konuşuyoruz ya, o yüzden. Uygulamalı göstermek istiyorum.
Bakın gözün üst tarafını, yani şu çıkarayım gözlüğü. Gözün üst tarafını tamam taklit edemezsin gözün üst tarafı.
Hı hı.
Tamam. Burası yani özellikle sağ gözün kırışıklıklar gülürken mesela güldüğün zaman bak önemli olan gözün yanları kırışıyor mu? Tamam mı? Yani çünkü sahte gülen bir insanın kırışmaz gözleri.
Evet.
Tamam. O yüzden gözler enerjidir ama tabii bakmasını bilirsen tabii yani bu herkes tabii insanlar kendileri bakmıyorlar ki başkasına baksınlar. İnsanlar şöyle sıkı var. İnsanların elinin arkasını gösteriyorlar. Tanımıyor. Sırtını gösteriyor, onu tanımıyor. Yani sen insanın, ben sana kendi sırtını göstersem muhtemelen tanımazsın. Çünkü sırtına bakmıyorsun. Elinin arkasına da bakmıyorsun. Tamam. Yani çoğu insan suratına da bakmıyor.
Hı hı.
Kadınlar bakıyor belki ama erkekler bakmıyordur yani. Erkeklerin zannetmiyorum baktığını suratlarına. Baksalar daha, daha dikkatli olurlardı herhalde. En azından tıraş olurlardı. Yani erkekler hiç bakmıyor suratına. Yani o yüzden <laughs> yani bak mimikler önemli. Onun dışında eller önemli. O yüzden mesela konuşma yaparken YouTube'da ayakta yapılmasını tavsiye ediyorum ben. Çünkü o zaman beden enerjisini daha iyi kullanırsın. Yani ayakta olmak çok önemli bir şey. Oturduğun zaman bir kere enerjin düşüyor. Çünkü otursan bile koltuğa omuzlarını geri atman lazım. Çeneni yukarıdaki enerji yüksek. Böyle kapanırsan, ya kambur durursan öne doğru enerjin düşer.
Hı hı.
O yüzden de önemli bir beden enerjisi ama genelde gözler oluyor, mimikler oluyor bence. Yani insan şöyle söyleyeyim, zaten iletişim fiziksel bir şey değil. Bak bunu sana bu programda ilk defa söylüyorum. Yani iletişim fiziksel bir şey değil. O yüzden senin başkasını görmenin önemi yok. Ben çünkü benim Theta Healing danışmanlarım var. Tamamen karanlık bir ortamda WhatsApp üzerinden yapıyorlar. Tamam. O yüzden en esasında insanların ilk hissettikleri his var ya, his.
Evet.
His ve duygu diye bir şey var. Bakın bu da çok önemli bir şey. Şimdi bir şey bir haftaya kadar his olabilir. O duyguya dönüştüğü anda artık sen oluyor.
Hı hı.
Bakın bu çok önemli bir şey. Bak bir şey his olabilir ama hisler duyguya dönüştüğü zaman kalıcı zarar verir ve senin kişiliğinin bir parçası olur. Tamam mı? Çok önemli bir şey bu. O yüzden Enerji dediğimiz şey esasında bir histir. Ben mesela şu anda diyelim, mesela sen benim niyetimi, ki sen kadın olduğun için çok daha avantajlısın. Çünkü kadınlar kendini korumak için doğuştan beden dili okuma konusunda çocuk doğurdukları zaman çok çok ileri seviyeye gidiyor ama kadınlar çok dikkatli bakarlar çünkü onlar için çevre tehdittir.
Hı hı.
O yüzden de sezgilerini kullanırlar. Erkekler sezgilerini çok kullanmazlar mesela. Yani yaratıcı sanatçılar falan kullanıyor doğal olaraktan ama normal erkekler
Hatta şimdi şöyle bir de ürün yerleştirme yapalım. Hazır konusu gelmişken.
tamam, okey. <chuckles> Tamam.
Taner Bey'in çok değerli bir kitabı. Ben de açıkçası yaklaşık bir saatte, 1,5 saatte falan bitirdim sanırım bu kitabı.
Yapma ya. <chuckles>
Evet, biraz tabii hızlı okuyorum ama çok akıcı ilerledi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi bu kitap bana gelirken de ilk sayfada bir şey yazıyordu. Aslında kitabı bu yüzden şimdi göstermek istedim. Çünkü sevgili Umut Kılınç'a duygular her zaman doğruyu söyler. Duygular her zaman doğruyu mu söyler gerçekten?
Tabii, tabii. Yani şöyle söyleyeyim bak, o çok güzel bir soru bence bu. Şimdi insanlar niye iletişim kuramıyor? İletişim kuramaması arkasından kişinin kendisiyle iletişim kuramaması var. Tamam. Kendi iletişim kurmak ne demektir? Kendi iletişim kurmak demek kendi duygularımızla, yani kendi bedenimizle iletişim kurmak demektir. Tamam. Çünkü bedenimiz bize her türlü tehdidi, her şeyi önceden bize söylüyor. Tamam mı? Ama bedeni dinlemen gerekiyor. Şimdi duygu bedene geçiyor. Beden de okursan anlıyorsun. O yüzden de insanın önce kendi duygularıyla yapması lazım ki mesela şu an seninle konuşuyorum. Ne hissediyorum ben? Sonra sen ne hissediyorsun'a gelmem lazım. Sonra arada bir bağ kurmamız lazım, değil mi? Şimdi sen mesela diyelim şu anda kötü bir gündesin. Dün mesela başına çok kötü bir şey geldi. Benim de çok iyi bir şey geldi. Ben dün mesela piyangodan para kazandım. İçimde coşku var, değil mi? Şimdi biz böyle bir enerjiyle sana gelsem seni rahatsız ederim. O yüzden empati dediğin şey önce karşıdaki insanı anlamak ve ona göre bir iletişim seçmen gerekiyor. Tamam, senin duygularına göre. Yani ilk önce ben senin duygularına değer vermem lazım. Duygularını karşılamam lazım. O yüzden de öncelikle seninle aynı seviyeye gelmem lazım. O yüzden bu duyguları okuma çok önemli bir şey. Yani şöyle
Peki biraz önce bir WhatsApp grubundan bahsettiniz Taner Bey. Şimdi ben de tam ona gelecektim. Şimdi artık tabii yüz yüze gelmemiz çok zor oluyor. İşte eskiden bir insanın yüz ifadesini görüyorduk. Orada hani morali mi bozuk, başına bir şey mi geldi, böyle az çok kestirebiliyorduk. Şu an ama çoğunlukla göremiyoruz birbirimizi.
Tamam.
Hep böyle bir mesafe, görsek bile işte şimdi bizim olduğumuz gibi böyle camın arkasından konuşuyoruz. Peki bu noktada nasıl empatiyi nasıl kurabiliriz? Karşımızdakinin duygularını nasıl anlayabiliriz?
Enerji,
Kelimelerle mi?
iletişim enerjidir. Sonuç olarak mesela ben senin şu anda enerjini okuyabilirim. Tabii bu benim bu işi öğrenmem 10 hatta 20 senemi aldı. Tamam.
Hı hı.
Çünkü bunun üzerine işte gizli müşteri olarak çalıştım birçok. Yani ben hayatımın 10 senesinde Türkiye'nin en ünlü otelleri, restoranları, spalarında gizli müşteri olarak çalıştım. Niçin bunu yaptım? Gözlem yeteneğimi arttırmak için. Yani onlar bana Dediler ki şunlara şunlara bak dediler. Ben de çok dikkatli bir şekilde nereye bakacağımı öğrendim. Baktıkça okumayı daha çok öğrendim. Sonra tabii bununla ilgili diziler seyrettim, film seyrettim. Hala okuyorum bu mikro mimikler konusunda. Ama insanın ağız çevresi ve göz çevresini saklayamıyoruz, tamam mı? Bir de ayaklarımız. Yani en dürüst yerimiz vücudumuzda ayaklarımız.
Hı hı.
Çok enteresan.
Ama şimdi onlar görünemiyor.
Göremiyoruz. Ayakları, eller de bence nispeten önemli bir şey bence insanın elleri.
Evet.
Ama bu ikisini kullanamadığımız için geriye enerji okumak kalıyor ve yüz okumak geliyor. Yüz okumasını öğrenmemiz gerekiyor. Yani yüzler çok şey söyler. Mesela sen konuşmuştuk, senin mimiklerin çok az. Doğal olarak sen kendini duygularını saklamak zorundasın yaptığın meslek icabı.
Evet.
Ya karşıya beğendiğini karşıya hissettirmemen lazım. Yani veya beğenmediğini iş görüşmelerinde. Kendi saklaman gerekiyor.
Evet, işte mülakatlarda biraz evet, o poker face olması gerekiyor.
Doğal olarak poker face var sende.
Hı hı.
Sende bayağı poker face. Poker face olduğu için mesela seni okumak çok zor. Ama gamzelerin var, oradan ele veriyorsun. Arasında gamzelerini görüyorum, yakalıyorum. Mesela oradan yakalıyorum. Sonuçta bak şimdi mesela gülümsedin, şu an sen kendini bana açık ettin şu an. Mesela şu böyle olsan iş görüşmesinde kaybetmişsin.
Hı hı. O zaman
Kaybettin yani. Karşıya her şeyi söylemiş oldun yani.
Evet.
Tamam, insanlar ama tabii hep duygular üzerine kontrol olduğu için çoğu insan niye iletişim kuramıyor? Bir tanesi duygularımızı açığa vurmak istemiyoruz. Saklıyoruz duygularımızı, tamam mı? Yani karşının bizim ne hissettiğimizi bilmesini istemiyoruz. Tamam mı? Bunu bir kere bilerek yapıyoruz. Veya da karşımızdaki insanın bizim duygularımıza zarar vermesini istemiyoruz. İki türlü kontrol var yani.
Hı hı.
Ben diyor karşı yani beğendiğimi söylersem karşı bunu manipüle edebilir. Kadın erkek ilişkilerinden bahsediyorum. Tamam, manipüle edebilir. Bunu yanlış anlayabilir. Birincisi o. İkincisi ise ben bir patronsam, bir şirkette patronlar sert olmak zorunda. Niye? Çünkü patron duygusal olduğu zaman ki ben mesela kendi şirketimde en çok elemanlarımdan bu eleştiriyi aldım. Çok yumuşağım. Çok yumuşağım. Çok yumuşak olduğum için de insanlar beni manipüle ettiklerini söylüyorlardı. Ne kadar geçerli bilinmez. Olabilir. Yani beni çok iyi tanıyan, manipüle eden elemanlarım vardır muhakkak. Ama temelde benim bu duygusal ve açık iletişim, yani patron oynamadım hiçbir zaman için. Her zaman lider oynadım ama şöyle bir şey, tatlı sert, şöyle söyleyeyim. Benim tersim çok terttir. Yani hatta bazen kırıcı bile olabilirim. Bunu sözlerimle yapıyorum daha çok. Karşıya duygularımı ifade ederken ama mesela öfkelenmem, sinirlenmem, ses tonumu arttırmam, fiziksel şiddete başvurmam. Onu yapan patronlar da var. Yani tokat atan patron var yani.
Maalesef.
Sana söyleyeyim, bunu yapan CEO'lar yani. Hem de marka CEO'lar ha. Elemanına vuran, eden var öyle insanlar veya küfür eden.
Şimdi bir de şöyle bir durum var. Eskiden böyle mesela bir sorun yaşardık aynı ortamda bulununca. Derdik ki, hani, yüz yüze gelince çözeriz. Hatta böyle, işte, bazen oluyor, işte, WhatsApp'ta mesajda falan da böyle yazıyla yanlış anlaşılmalar oluyor. Yüz yüze geliyorsun, "Ya, ben onu demek istemedim, şöyle oldu, bir kahve içelim, bir sarılalım, öpüşelim, bitti." Konu çözülüyordu. Şimdi böyle bir şey de kalmadı. Peki bu şu anda mesela bu çıkan ufak sorunların büyük krizlere dönüşmemesi için neler yapılabilir?
Ben samimi konuşmak belki orada bence görsel olmaması gerekiyor. Belki telefonla olabilir. Ben telefon, şimdi mesela ben aynı anda mesela satışta şu anda hani soruyorlar bana 2021'de ne tavsiye ediyorsunuz diye. Telefonla satışı öğrenin diyorum. Yani ben 18 yaşında telefonla satışa başladım bu işe. Ve hala telefon satış yapmaktan, insanlarla telefonla tanışmaktan, telefonla sohbetten çok haz alan bir insanım.
Hı hı.
İnsanlar, Türk insanı maalesef güvensiz veya ne bileyim ben eğitimsiz olduğu için bu konuda illa birbirini görmek istiyoruz. Yok öyle bir şey yani. Bence bir insanı görmeden de iletişim kurabilirsin. Görmeden de onu kırdığın bir kalbi onarabilirsin bence. Yani o yüzden
Peki biz buna alışır mıyız Taner Bey? Şimdi görmüyoruz ya.
değil. Ya işte ya içimizde var ama pratik yapmadığımız için uygulama tarafı yasak. Şimdi mesela ben tabii uzun sene Avrupa'da, uzun sene Amerika'da yaşadım. Yani aşağı yukarı yani 8 tane yazımı, yani neredeyse 2 yılımı Avrupa'da ve 4-4,5 yılımı Amerika'da geçirdim. Tamam mı? O yüzden oradaki insanlar farklı bizden. Yani Amerikalılar, İngilizler, hani biz onlara soğuk diyoruz ya, soğuk falan değiller esasında. Sadece bizim kadar abartılı duygularını kullanmıyorlar yani. Biz çok abartılıyız yani. Durup dururken ağlarız.
Peki biz de şimdi çok fazla kullanamıyoruz aslında, göremiyoruz.
Ağlarız yani. Ağlayan ağlıyor elemanlar. Ha? Ha?
Biz de şimdi mesela çok fazla artık birbirimizi göremediğimiz için duygularımızı aslında yaşasak bile abartı bir şekilde bir noktada kendimiz yaşıyoruz. Sürekli evde olmaktan ve bir arada olamamaktan dolayı. Peki böyle zamanla biz buna alışıp onlar gibi olabilir miyiz? Yani bu kültürümüz bizim de değişebilir mi duygularımızı gösterme anlamında?
Yok, ben değişelim demiyorum ama sonuçta ben kesinlikle Türk insanın hiçbir şeyin değiştirmesini düşünmüyorum. Tabii ki şu anda kıskançlık,
İstemsiz olarak değişir mi mesela?
bakın bizim kıskançlık huyumuzu, bizim bu kıskanma huyumuzu değiştirmemiz gerekiyor. Benim Türk insanının DNA'sında, genetik kodunda en sevmediğim huyumuz kıskançlık. Bir, iki, kendimizi küçük görme. Tamam, bu iki şey benim en çok koşuk yaptığım konu bu. Değersizlik. İkincisi sevgisizlik. Tamam, ben diyorum ki yani Türk insanı bu iki huyundan vazgeçmeli. Kıskanmak, çünkü her insan değerli. Her insanda muhteşem şeyler var ama biz ne yapıyoruz? Başka insanın en başarılı yönüne odaklanıp kendimizde en başarılı odaklanıp ya bu adam benden ne kadar başarılı diyoruz. <laughs> Tamam, bu çok kötü bu huy bence. Şimdi diğer tarafta ise biz şunu yapmalıyız. Duygularımızı yönetmesini öğrenmeliyiz. Yani karşımızdaki insan, şöyle söyleyeyim yani. Bunun da yolu şu. Karşımdaki insan benimle görüşürken onu o anda hangi ruh halinde, diyorum ki his ruhtur. Ondan sonra duyguya geçer.
Hı hı.
Tamam. Hangi ruh halinde olduğunu anlamadan iletişim konusunda doğru kanalı seçemeyiz. O yüzden öncelikle karşımdaki insanın bir ruh halini anlamaya çalışın. Esas nasıl mesela ilk mesela bu talk show'da ne yapıyoruz? 5-10 dakika ısınıyoruz değil mi? Konuşuyoruz, ediyoruz. Ne yapıyoruz? İkimiz birbirimize karşı hem o andaki ruh halimizi anlıyoruz. Bir de birbirimize karşı biraz daha güveniyoruz yani. O yüzden de bence patronlara tavsiyem şu mesela ben Benim yıllarca kullandığım bir şey var.
Evet.
Hatta kitabımda da var. Kısa konuşmak denen bir şey var. Bakın dünyada bir insanla, bir çocuğunuzla, bir çalışanınızla iletişim kurmanın en kolay ve en hızlı yolu kısa konuşmaktır. Yani kısa konuşmak demek 3 dakika ve altında konuşmak veya da ne haber, nasılsın Umut bugün? Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsun? Bu kadar basit. Soru sor, onu konuşturt veya da bir sohbet et. Eğer bu videomu beğendiyseniz diğer videolarımı da takip etmek için abone olmayı unutmayınız.